100 koyun ve Türkiye'ye dair bir umut, Çinli netdaşları hayretler içinde bırakan gerçek bir hikaye. Bir Moğol kadınının Türkçe öğrenebilmek için atını satmaya razı olduğu haberi, Weibo üzerindeki Çinli kullanıcılar arasında büyük bir şok yarattı. Yanı başlarında 1.4 milyar nüfuslu devasa bir pazar olan Çin dururken, neden Türkçe sorusu akılları kurcalıyordu. Ancak Moğol bir genç kızın cevabı tüm Çin'i sessizliğe gömdü. Çin hükümeti ne kadar büyük paralar harcarsa harcasın, Moğol gençleri hala Türkiye'yi seçiyordu. Onları 100 koyunu, tüm varlıklarını ve hatta aile yadigarı hazinelerini satmaya iten gerçek sebep neydi? Bundan sonrasında o büyüleyici gerçeği açıklayacağız. Merhaba, ben Katharina Skyte, Alman Devlet Televizyonu'nun Asya Bölgesi özel muhabiriyim. Bu hikayeyi ilk duyduğumda abartılı bir efsane olduğunu düşünmüştüm. Ancak merakım ağır bastı ve kendi gözlerimle görmek için Ulanbator'a uçmaya karar verdim. Havalimanından şehir merkezine giderken taksi şoförü beni İngilizce selamladı. "Nereye gidiyoruz efendim?" Ben de Kızılay Meydanı'na diye cevap verdim. Başta güleceğini sanmıştım ama meğerse Ulanbator'un kalbinde gerçekten bu isimle anılan bir bölge varmış. Sokaklar, yerel Moğol lokantalarından daha fazla sayıda olan İskender kebapçı, lahmacun ve baklavacı tabelalarıyla doluydu. Gençler ellerinde Türk dizi oyuncularının ve sanatçılarının posterlerini taşıyordu. Daha da şaşırtıcı olanı, kitapçılarda Türkçe ders kitaplarının Moğolca kitaplardan daha fazla satılmasıydı. Özellikle Türkçe yeterlik sınavı TYS hazırlık kitapları yok satıyordu. Kitapçıya "Burası gerçekten Moğolistan mı?" diye sordum. Gülerek, "Moğolistan'ın geleceği Türkçe'de, benim torunum da yeni Türkçe öğrenmeye gitti," dedi. Bu noktadan itibaren haberi derinleştirmeye karar verdim ve Ulanbator'dan 200 kilometre uzaklıktaki bir yayla köyüne, Sarul ve ailesiyle tanışacağım yere doğru yola çıktım. Sarul ile karşılaşmamız sanki bir kader gibiydi. Uçsuz bucaksız bozkırların ortasında, beyaz ger çadırlarının serpiştirildiği o manzara zamanın durduğu hissini veriyordu. Ancak Sarul'un çadırına adım atar atmaz şoke oldum. Tavanda Türk pop sanatçılarının posterleri asılıydı. Küçük bir masanın üzerinde Türkçe harf çalışma defterleri kule gibi yığılmıştı ve eski bir sobanın yanında bir tablette Türk dizisi açıktı. 20 yaşındaki Sarul, bir yandan koyun yünü kırkıyor bir yandan da Türkçe kelimeler ezberliyordu. "Merhaba, benim adım Sarul," dediğinde pürüzsüz Türkçesi beni bir kez daha hayrete düşürdü.
"Nasıl bu kadar iyi konuşabiliyorsun?" diye sorduğumda utangaç bir tavırla güldü ve "5 yıldır her gün 14 saat çalışıyorum, bu benim tek umudum," cevabını verdi. Saruul'un babası Borçu, bana kımız ikram ederken anlatmaya başladı. "Biz nesillerdir göçebe hayvancılık yapıyoruz. 500 koyunumuz, 30 atımız ve yaklaşık 20 yakımız var. Ancak iklim değişikliği meraları azalttı. Üstelik Çinli tüccarlar yün fiyatlarını çok düşürdüğü için hayatımız giderek zorlaştı." Annesi Enkhua söze girdi. "Bir gün komşu köyden bir genç Türkiye'den döndü. Sadece 3 yıl çalışarak ailesine yeni bir ev yaptırdı ve bir kamyonet aldı. O an anladık ki çocuklarımızın geleceği bu bozkırlarda değil, Türkiye'de." Saruul'un iki erkek kardeşi vardı. 17 yaşındaki Temujin at eğitmeni olmak istiyordu. 15 yaşındaki Baya ise yerel müziğe tutkun olsa da ailenin onları yükseköğretime gönderecek parası yoktu. İşte o an Sarul öne çıktı. Babası kızına gururla bakarak anlatmaya devam etti. "Baba, ailemiz için Türkçe öğreneceğim, kardeşlerimin geleceğinin sorumluluğunu ben alacağım," dedi. Fakat Moğolistan'da Türkçe öğrenmek zengin işiydi. Ulan Bator'daki bir dil kursunun bir aylık ücreti, ortalama bir Moğol maaşının yarısına denk geliyordu. Bir set ders kitabı 2 koyun fiyatındaydı ve TES sınav giriş ücreti bir at fiyatına eşitti. Bu, ailenin karşılayabileceği bir yük değildi. Annesi gözyaşları içinde, "Ödememizin imkanı yoktu," dedi. Ama Sarul pes etmedi, şafak vakti kalkıp sürülerle ilgileniyor, gündüz internetteki ücretsiz videolardan Türkçe çalışıyor, gece ise mum ışığında harfleri yazıyordu. Sarul, Türkiye'ye ilk kez 15 yaşında Ulan Bator'daki Ulusal Müze'ye gittiğinde ilgi duymaya başlamıştı. Moğol İmparatorluğu ile Anadolu Selçukluları arasındaki tarihi bağları anlatan özel bir sergiyi gezmişti. "Moğolistan ile Türkiye'nin kadim zamanlardan beri bağları olduğunu öğrenince çok şaşırdım, bu sanki bir kadermiş gibi hissettirdi," dedi. O günden sonra Türk dizileri izlemeye, Türkçe müzikler dinlemeye ve dile tutkuyla bağlanmaya başlamıştı. Başta sadece meraktı ancak Türk şirketlerinin Moğolistan'a yatırım yapmaya başladığı ve Türkçe bilenlerin iyi işler bulduğu haberleri gelince konuyu ciddiye aldı. Kendi kendine çalışmanın bir sınırı vardı, telaffuzu tam değildi ve dil bilgisi kurallarında eksikleri vardı. TES'yi geçebilmesi için sistemli bir eğitim alması şarttı. Ve bir gün değişim anı geldi. O gün Moğolistan'ın en büyük bayramı olan Sagansar, Beyaz Ay Bayramı idi. Tüm aile toplandığında Saruul'un dedesi Bayamba ayağa kalktı ve sordu: "Sarul kızım, gerçekten Türkçenin ailemize yardım edebileceğine inanıyor musun?"
Sarul titreyen bir sesle, "Evet dede, lütfen bana güven," dedi. 70 yaşındaki adam bir an sessiz kaldıktan sonra herkesi şoke eden o kararı açıkladı. 50 yıldır yetiştirdiğim soyatım altını satacağım. Elde edilen para hepinizin eğitim masrafı olacak. Ailenin nefesi kesildi. Altın sadece bir at değildi, dedenin onuru ve ailenin sembolüydü. Geleneksel Naadam Festivali'nde 3 kez yarış kazanmış, soyu çok değerli bir attı. Babası, "Olmaz baba, altın bizim geçmişimiz, onu nasıl satarız," diye itiraz etti. Ancak dede kararlıydı, at geçmişimizdir ama Sarul geleceğimizdir. Cengiz Han bile ittifaklar kurmak için kızlarını uzak diyarlara gönderirdi, Sarul bizim istikbalimiz olacak. Bu sözler üzerine Sarul diz çöküp ağladı. Dede söz veriyorum, başarılı olup döneceğim ve altını ondan daha iyi 10 atla birlikte geri alacağım. Yine de tek bir cins atın satılması, Ulanbator'un en iyi dil okulunun bir yıllık ücretini, yurt masrafını ve kitaplarını karşılamaya yetmiyordu. Aile meclisi tekrar toplandı. Önce annesi konuştu, çeyizimdeki tüm gümüş takıları satacağım. Babası kararını verdi, bu yılki tüm kuzuları ve 10 yakımızı da satacağız. Toplanan para 100 koyun değerine ulaştı ama hala eksik vardı. İnanılmaz bir şekilde iki küçük kardeşi de yardım eli uzattı. Temujin, "Abla, ben okulu bırakıp çalışmaya gideceğim, sen başarılı olunca ben dönerim," dedi. En küçükleri Baya ise canı gibi sevdiği müzik enstrümanı Morin Kuru satacağını söyledi. Sarul, "Hayır, kardeşlerimin geleceğini feda etmesine izin veremem," diye engel olmaya çalışsa da ailenin kararı kesindi. Komşular bile yardıma koştu, komşu teyze Danma, 10 tane el yapımı kaşmir atkı getirdi, köy muhtarı eşyalarını Ulanbator'a taşımaları için kamyonetini ödünç verdi. Sonunda 100 koyun değerindeki o devasa eğitim bütçesi tamamlanmıştı. Tüm köyün umudu artık tek başına Sarul'un omuzlarındaydı. Ulanbator'a doğru yola çıkarken Sarul çadırına son bir kez baktı, dedesi altının boynunu sıvazlayarak veda ediyordu. O saniye Sarul kendi kendine yemin etti. Asla başarısız olamam, bu sadece benim savaşım değil. Ulanbator'daki Dil Akademisi'ne vardığında Sarul madalyonun diğer yüzüyle karşılaştı. 30 kişilik sınıftaki öğrencilerin yarısı zengin aile çocuklarıydı. Küçüklüklerinden beri özel ders almışlar ve her tatilde Türkiye'ye yaz kamplarına gitmişlerdi. Özellikle Solomon adındaki bir öğrenci Sarul'u küçümsüyordu. Senin gibi bir köylü kızı mı Türkiye'ye gidecek? Paran bile yok senin. Solomon'un babası Türk şirketleriyle çalışan bir maden iş adamıydı.
Ama Sarul pes etmedi. Her gün sabah 04.00'te kalkıp kelime ezberliyor, öğle aralarında kütüphanede Türkçe haberleri dinliyor, akşamları dizi izleyerek konuşma pratiği yapıyor ve yatmadan önce Türkçe günlük yazıyordu. Öğretmeni onun azmine hayrandı. 20 yıldır Türkçe öğretiyorum, Sarul gibisini görmedim, günde 300 kelime ezberliyor. Bir ay sonraki ara sınavda Sarul, Solomon'u ve tüm o zengin çocuklarını geride bırakarak okul birincisi oldu ama gevşemedi, daha da sıkı çalıştı. Ardından kötü haber geldi. Annesi aşırı yorgunluk ve beslenme yetersizliği nedeniyle hastalanmıştı. Sürünün satılmasından sonra ailenin geliri kesilmiş, babasının tek başına amelelik yaparak kazandığı para geçinmeye yetmez olmuştu. Sarul telefonda ağlayarak, "Eve dönmeli miyim anne?" diye sordu. Annesi kararlıydı, "Asla. Eğer şimdi pes edersen tüm fedakarlıklarımız boşa gider. Ben iyiyim, sen sadece derslerine odaklan." Sarul telefonu kapattıktan sonra hıçkıra hıçkıra ağladı ve o günden sonra derslerine adeta canını dişine takarak asıldı. Ek iş yapmaya başladı, şafak vakti gazete dağıtıyor, hafta sonları bir Türk restoranında bulaşık yıkıyor, kazandığı tüm parayı eve gönderiyordu. Bir yıl geçti ve nihayet TYS sınav günü geldi. En büyük sorun sınav ücretiydi, tekrar girmeye parası olmadığı için tek seferde kazanmak zorundaydı. Sınavdan bir hafta önce her gece Cengiz Han'ın resmi önünde dua etti. "Yüce Hanım, bana güç ver, Moğolistan ve Türkiye arasında bir köprü olmak istiyorum." Kader günü geldiğinde ise gökyüzü onlara yardımcı olmadı. Sınav salonunun ısıtma sistemi bozulmuştu ve sınavı 30 derece soğukta yapmak zorundaydılar. Sınav sabahı saat 03.00'te okulun önündeydi ama gördüğü manzara karşısında şoke oldu. 300'den fazla Moğol genci dondurucu soğukta titreyerek kuyrukta bekliyordu. Hepsinin tek bir ortak hayali vardı, Türkiye. Arkasındaki genç kız, "Abla ne zaman geldin?" diye sordu. Önündeki genç, "Gece 01.00'den beri buradayım," dedi. Sarul tek başına olmadığını anladı. Herkes her şeyini ortaya koymuştu. Kuyrukta beklerken insanlarla konuştu. Kimi babasının kamyonunu satıp gelmişti, kimi üçüncü kez şansını deniyordu, kimi ise evlilik için biriktirdiği tüm parayı dil kursuna yatırmıştı. Bir genç, "Bizler savaşçıyız, Türkçe ile savaşan yeni nesil Moğol savaşçılarıyız," dedi. Sabah 08.00'de kapılar açıldı. İçerideki soğuk dayanılmazdı. Gözetmenler özür dileyerek sınavın yapılacağını duyurdu. Birisi "Eldivenle yazabilir miyiz?" diye sordu ama cevap soğuk ve netti. "Hayır, kopya sayılır." Parmakların donduğu 30 derecede 3 saat boyunca sınavda kaldılar. Kalem tutan elleri titriyor, dinleme sınavında kulaklıklar buz gibi kulaklarını yakıyordu.
Yanındaki aday 10 dakika sonra dayanamayıp ağlayarak çıktı ama Sarul dişini sıktı. Ailem 100 koyununu sattı, dedem altından vazgeçti, ben burada pes edemem. Okuma bölümü çok zordu, deyimler ve Türk atasözleri doluydu ama bir yıl boyunca her gün Türkçe haber okuması işine yaradı. Yazma bölümünün konusu, neden Türkiye'ye gitmek istiyorum, idi. Sarul titreyen elleriyle özenle yazdı. Cengiz Han nasıl İpek yolunu açtıysa, ben de 21. yüzyılın İpek yolunu, Moğolistan ve Türkiye arasında bir köprü olarak açmak istiyorum. Sınav bittiğinde elleri hissizleşmişti ama kalbi umutla çarpıyordu. Çıkışta Solomon onu bekliyordu. Senin gibi bir köylü asla kazanamaz, benim zaten Türk şirketinde çalışan amcam var. Sarul cevap vermedi, sonuçların her şeyi kanıtlayacağını biliyordu. Bir ay sonra sonuçlar açıklandığında internet o kadar yavaştı ki sayfa açılmıyordu. Derken telefonu çaldı, arayan akademideki öğretmeniydi. Sarul, tebrikler. Moğolistan genelinde ikinci oldun. Sarul inanamadı, gerçekten mi hocam? Evet, 250 üzerinden 247 puan aldın, birinciliği sadece bir puanla kaçırdın. Sarul hıçkırıklara boğuldu ve hemen eve haber verdi. Tüm ailenin sevinç çığlıkları ahizenin diğer ucundan duyuluyordu. Haber hızla yayıldı, köyde şenlikler düzenlendi, yerel gazeteler, Bozkır'ın kızı Türkçe ile kanatlanıyor, manşetini attı. Akademide bir kahraman gibi karşılandı, Solomon bile gelip özür diledi, yanılmışım, sen gerçekten harikasın. Ancak bu sadece başlangıçtı. Artık gerçekten Türkiye'ye gitme vakti gelmişti. Vize ve yerleştirme işlemleri tamamlandı. Sarul, Kocaeli'nin Gebze ilçesindeki bir elektronik parça fabrikasında çalışmak üzere görevlendirildi. Alacağı maaş, bir Moğol'un hayal bile edemeyeceği kadar yüksekti. Bu parayla 6 ay içinde ailemin tüm borçlarını kapatabilirim, diye düşündü. Yola çıkmadan bir hafta önce dedesi onu yanına çağırdı. Kızım, Türkiye'de zorluklar yaşayabilirsin, yalnız hissedebilirsin, küçümsenebilirsin ama unutma sen Cengiz Han'ın torunusun, Bozkır'ın kızısın, gururunu asla kaybetme. Dedesi ona küçük bir bez torba uzattı, İçinde altının yelesinden bir tutam kıl vardı. Bu senin tılsımın olsun, altın seni koruyacak. Havalimanında tüm köy onu uğurladı, annesi sarılıp önce sağlığın kızım, para her zaman bulunur, dedi, kardeşleri ise, abla biz de geleceğiz, Türkçe çalışacağız, diye söz verdiler. Uçağa bindiğinde 5 saatlik yolculuk boyunca gözüne uyku girmedi.
Bulutların arasından sızan güneş sanki yeni bir dünyanın kapısıydı ve nihayet anons duyuldu. Sayın yolcularımız, uçağımız İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş yapacaktır. Sarul'un kalbi duracak gibiydi, hayallerindeki topraklar tam altındaydı. Türkiye'deki hayat, Sarul'un hayal ettiğinden tamamen farklıydı. Havalimanının görkemi onu büyülese de gerçekler Gebze'deki sanayi bölgesine giden servis otobüsünde başladı. Şirket yetkilisi konteynerden dönüştürülmüş işçi yatakhanesini gösterdi. Burada 4 kişi kalacaksınız, banyo ortak. Sarul bunu dert etmedi, Bozkır'daki çadırdan çok daha iyiydi. İlk iş günü sabah 05.00'te kalktı, üniformasını giyip aynaya baktı, işte başlıyoruz. Fabrika kapısında Şef Selçuk Bey ile tanıştı, orta yaşlı, sert görünümlü bir adamdı. Sarul mu? Moğolistan'dan gelmişsin, Türkçe biliyor musun, diye sordu. Sarul özgüvenle, evet efendim, çok çalıştım, dedi ama şefin yüz ifadesi değişmedi. Fabrika devasaydı, üretim bantları durmaksızın dönüyor, yüzlerce işçi parça montajı yapıyordu. Sarul'un görevi telefon parçalarının kalite kontrolünü yapmaktı. Günde 10 saat aynı pozisyonda durup hatalı parçaları ayıklamak zorundaydı. İlk başta kolay görünse de bir saat içinde boynu, 2 saat sonra bacakları şişmeye başladı. Öğle yemeğinde vücudu sızlıyordu. Yemekhanede tek başına oturdu, Türk işçiler ona bakmıyordu bile, diğer yabancı işçiler ise kendi aralarında Özbekler, Türkmenler, Afganlar gruplaşmışlardı. Yoruldun mu, diye bir ses duydu. Bu Suriyeli Leyla'ydı. Başta herkes böyle olur, alışırsın, dedi. Ama alışmak kolay değildi. Türk iş arkadaşları Sarul'un şivesini anlamıyor ve her hatasında sinirleniyorlardı. Bunu bile anlamıyor musun, amma da sinir bozucu. Bir gün bir makinenin nasıl çalıştığını sorduğunda, bilmiyorsan niye geldin, sadece para için buradasınız değil mi, diye azarlandı. Sarul tuvalete gidip gizlice ağladı. 100 koyunu bu hakaretleri duymak için mi sattık? Ailem ben aşağılanayım diye mi fedakarlık yaptı? Yine de pes etmedi. Her gece günlüğüne şunu yazdı: bugün de bitti, yarın da bitecek. Ailem için, kendim için başarmalıyım. Hafta sonları Türkçe çalışmaya devam etti. Özellikle nazik hitap şekillerini ve fabrikadaki teknik terimleri not alıyordu.
3 ay sonra değişim başladı. Sarul artık daha hızlı çalışıyor ve hata payı neredeyse sıfıra iniyordu. Selçuk Bey sonunda onu takdir etti. "Sarul, gerçekten iyi çalışıyorsun, diğer yabancılardan çok daha hızlısın." 6. ayda büyük sınav geldi. Moğolistan'dan annesinin hastalığının nüksettiği ve acil ameliyat olması gerektiği haberi geldi ama para yetmiyordu. Kardeşi Temujin telefonda ağlıyordu. "Abla, ne yapacağız? Doktor ameliyat olmazsa tehlikeli diyor." Sarul tüm birikimini gönderdi ama hala paranın yarısı eksikti. Şirketten avans istedi ama reddedildi. Tam umutsuz anında beklemediği bir yardım eli uzandı. O da arkadaşı Leyla, "Ben de buraya ailem için geldim, seni anlıyorum, sonra ödersin," diyerek ona para verdi. Diğer yabancı işçiler de Özbekler, Kazaklar, karınca kararınca aralarında para topladılar. Farklı milletlerden olsalar da hepsi aynı durumdaydı. Annesinin ameliyatı başarılı geçti. Sarul rahatlayarak ağladı ve artık yalnız olmadığını anladı. Bir yıl sonra Sarul fabrikada kabul gören bir çalışan haline gelmişti. Üstün Türkçe yeteneği sayesinde tercümanlık yapmaya da başladı ve maaşı arttı. Ama hedefi daha büyüktü, sadece bir işçi olarak kalmak istemiyordu. Mesai bitiminde akşam üniversitesine gitmeye başladı. Hafta sonları ise en üst seviye olan TES C1 seviyesi için hazırlandı. O da arkadaşları "Neden bu kadar çalışıyorsun, zaten iyi kazanıyorsun," dediklerinde "Ben sadece para kazanmaya gelmedim, Moğolistan ve Türkiye'yi birleştiren kişi olmak istiyorum," cevabını verdi. İkinci yılında C1 belgesini almayı başardı. Haber şirkette yayıldığında genel müdür bile onu makamına çağırdı. "Seni tebrik ederim. Şirketimizin Moğolistan İş Geliştirme Departmanı'nda çalışmak ister misin?" Bu, Sarul'un hayal bile edemeyeceği bir fırsattı. Mavi yakadan beyaz yakaya geçiş. Hiç tereddüt etmedi, buraya kadar gelmişken daha da ileri gitmeliyim. Dördüncü yılında mucize gerçekleşti. Şirket, Moğolistan'da yeni bir fabrika kurmaya karar verdi ve Sarul'u yerel koordinatör olarak atadı. Maaşı iki katına çıktı ve artık iki ülke arasında mekik dokuyordu. Genel müdür bizzat, "Sarul Hanım bizim şirketimizin en değerli varlığıdır. Hem Moğolca hem Türkçe bilen bu kadar yetkin birini bulamazdık," dedi. Sarul resmi görevle Moğolistan'a ilk döndüğünde tüm ailesi onu Ulanbator Havalimanı'nda karşıladı. 4 yıl sonraki o büyük buluşmada babası ona sarılıp, "Kızım başardın," diyerek ağladı. Annesinin sağlığı yerindeydi ve kardeşleri koca birer delikanlı olmuştu.
Köyündeki değişim ise inanılmazdı. Sarul'un başarı hikayesi duyulunca birçok çocuk Türkçe öğrenmeye başlamış, hatta köyde küçük bir Türkçe kursu açılmıştı. Kardeşi Temujin gururla, "Abla sen bizim kahramanımızsın, ben de Türkçe öğrenmeye başladım," dedi. Moğol hükümet yetkilileriyle toplantılara katıldığında onu tanıdılar. "Siz o ünlü Sarul'sunuz, Moğol gençliğinin idolüsünüz." Sarul müzakereleri başarıyla yürüterek şirketin en iyi şartları almasını sağladı. Bu başarısından dolayı aldığı büyük ikramiye ile ilk işi dedesine verdiği sözü tutmak oldu. Dedesi için 10 tane üstün cins Moğol atı satın aldı. Dedesi gözyaşları içinde, "Altını satmak hayatımın en doğru kararıymış. Sen sadece 10 at getirmedin, ailemizin geleceğini geri getirdin," dedi. Sarul'un hikayesi tüm Moğolistan'da duyuldu, belgeseller çekildi, gazeteler, 100 koyunlu kızdan Moğol'a Türk Köprüsü'ne manşetleri attı. Hikayesi Türkiye'de de ilgi gördü. Türk televizyonlarına verdiği röportajda, "Türkiye benim için fırsatlar diyarıydı ama en önemlisi insanların kalbiydi. Başta soğuk gelebilirler ama tanıdıkça içtenliklerini görüyorsunuz," dedi. 5. yılında Sarul, şirketinin Moğolistan şube müdürü olarak atandı. 28 yaşında bu mevkiye gelmesi eşi benzeri görülmemiş bir olaydı. Ulanbator'da ofisini açtığında 50 çalışan işe aldı. Bunların yarısı Türkçe bilen Moğol gençleriydi. Onlar için Sarul bir umut sembolüydü. Yeni bir çalışan, "Sizin gibi olmak istiyorum," dediğinde Sarul gülümseyerek, "Hayallerinizden asla vazgeçmeyin, ben 100 koyunla başladım ama şimdi yüzlerce insana iş imkanı sağlıyorum," dedi. İki ülke arasındaki ticaret onun sayesinde katlanarak büyüdü ve her iki devletten de onur ödülü aldı. Bir gün mezun olduğu eski dil akademisine bir seminer vermek için gitti. 100'den fazla öğrenci onu alkışlarla karşıladı. Bir öğrenci sordu, "Efendim, bu kadar büyük bir başarıyı nasıl yakaladınız?" Sarul biraz düşündükten sonra cevap verdi, "Asla vazgeçmeyerek. Her gün ağladım ama ertesi gün tekrar ayağa kalkıp savaştım. Düşmek sorun değil, yeter ki yeniden kalkmayı bilin." Seminerden sonra eski rakibi Solomon ile karşılaştı. Solomon babasının işini devralmıştı. "Sarul, gel birlikte çalışalım, senin yeteneğin ve benim sermayemle harikalar yaratabiliriz," dedi. Eski kırgınlıklar bitmişti, artık meslektaşlardı. Sarul artık Moğolistan'ın bir numaralı Türkiye uzmanıydı. Moğol Cumhurbaşkanı Türkiye'yi ziyaret ettiğinde tercümanlığını yapıyor, serbest ticaret anlaşması görüşmelerine katılıyordu. Onu en çok gururlandıran olay ise kardeşi Temujin'in Ankara'daki Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, kazanması oldu.
Eğitim masraflarını Sarul üstlendi ve Temujin Ankara'ya uçtu. "Hepsi senin sayende abla, yolu sen açtın," dedi. Ancak Saruul'un yolculuğu henüz bitmiş değil, daha büyük hayalleri var. Onun hikayesi, tek bir kişinin mücadelesinin on binlerce insanın hayatını nasıl değiştirebileceğinin ve dilin kaderi nasıl dönüştürebileceğinin bir kanıtıdır. Bu, 100 koyun ve tek bir cins atla başlayıp iki ülkeyi birbirine bağlayan devasa bir köprüye dönüşen ilham verici bir yolculuktur. Eğer bu hikaye size ilham verdiyse, lütfen bu umudu başkalarına da ulaştırın.